Evet, şimdi gördüğünüz kilitli anahtar sistemli güzel bir çekmece. İşte buradan tutup çekiyorsunuz. Şu da anahtarımız. Anahtarımızı işte şurada açtığımız iki delikten birini soktum. Burada da eğik bir tel var. Gördüğünüz gibi telin ucu burada. Her şey bu telde bitmektedir. Anahtar sadece bir şaşırtmaca. Teli
Niye söylüyorsun şaşırtmaca maşırtmaca?
şöyle bant yapışmış, bir saniye. Teli şöyle çıkarttığınızda çekmecemiz açılabilir hale gelir. Tamamen benim icadımdır ve benim emeğimle yapılmıştır.
Ne senin emeğinle benim de emeğim.
Herhangi bir kutu olabilir. Mesela ben bir kardeşimin oyuncak kutusuyla yaptım. Şurada gördüğünüz gibi iki delik var. Bir tanesinden sokuyoruz bunu. Sadece onu sokmakla kalmıyoruz tabi. Bunu buradan soktuk. Sonra üstte de bir tane delik var. Onu bir araya getirdiğimizde kutumuz tekrar kapanacak. Birazcık bekleyelim.
Hangi? Hangi? Hangi?
İşte gördüğünüz gibi kutumuz kapandı. Bunu da iki delikten geçirdiğimizde kimsenin ruhu bile duymayacaktır. Sadece uygun yere koyup çekip açmanız gerekir.
Hangi?
Teşekkürler, iyi günler, sağlıcakla.